Uygulama 44'te antetli bir A4 kağıdı çiziyoruz. Bunu çizdikten sonra diğer çizim dosyalarımızı çağırıp antet olarak kullanabiliriz. Line komutuyla çizmeye başlayalım. Orta modunu açıp aşağı doğru 283 çiziyoruz. Biliyorsunuz A4 kağıdında bu kenarın uzunluğu normalde 297 milimetredir. Biz alttan ve üstten 7'şer milimetre boşluk bırakıyoruz. Şimdi de sağa doğru 183 çiziyoruz. Bu taraftaki A4 kağıdın ölçüsü de 210 milimetredir. Biz soldan 20 milimetre ve sağdan da 7 milimetre boşluk bırakıyoruz. Dolayısıyla 183 milimetre kalacaktır. Yukarı doğru 283 çiziyoruz ve sola doğru 183 çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi bu alt tarafı büyütüp buraya antet çizeceğiz. Offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 10 yazıp enter tuşuna basalım. Buradan yukarı doğru 10 birim offsetleyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer 5 mm ayarlayalım. 5 yazıp enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgiyi üste doğru offset diyoruz. Toplam 4 tane offset diyeceğiz. 2, 3 ve 4. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer offset mesafesini 20 yapalım. Ve bu kenarı sağa doğru offset diyelim. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer 15 olarak ayarlıyoruz. Bu kenarı offset diyoruz. Tekrar çalıştırıp bu sefer 30 offset diyeceğiz. Devam ediyoruz offset demeye. Bu sefer 20 offset diyoruz. Şimdi de 15 offset diyoruz. Bu tarafta son olarak 20 offset diyoruz. Şimdi de sağdan 55 birim offset diyeceğiz. Bu sağdaki kenarı 55 birim olarak offset diyoruz. Şimdi trim komutuyla atılması gereken yerleri kesip atıyoruz. Kitaptaki antete bakıp buna göre kesiyoruz. Bu şekilde önce bu büyük boşluk olan kısmı boşaltalım. Şimdi de okul adı ve firma bilgilerinin bulunduğu kısmı boşaltalım. Üst taraftaki bu çizgileri de boşaltıyoruz.
Anteti bu şekilde çizdikten sonra şimdi de text komutuyla antet içindeki yazıları yazıyoruz. Yazıları yazmadan önce yazı stilimizi oluşturalım. Bunun için Text Style Manager düğmesini tıklayıp buradan yazı fontumuzu ayarlayalım. İtalik yapıyoruz bunu. Yazı yüksekliğinde 2.5 ayarlayalım. Ve buradan Apply düğmesini tıklayıp Close ile kapatıyoruz. Şimdi Multiline Text komutunu çalıştırıp antette gerekli yerlere yazıları yazıyoruz. Buradan başlıyoruz. Buraya çizen ismini veriyoruz. Ve OK düğmesini tıklıyoruz. Tekrar çalıştıralım bu komutu. Alt tarafa kontrol yazıyoruz. Onun altına ölçek yazıyoruz. Komutu tekrar çalıştırıp tekrar çalıştıralım komutu. Bu üst tarafa tarih yazıyoruz. Tekrar çalıştırıp komutu adı yazıyoruz. Enter tuşuna basarak tekrar çalıştıralım komutu. İmza yazıyoruz buraya. Tekrar komutu çalıştırıyoruz. Buraya sayı yazıyoruz. Onun yanına malzeme veya gereç yazıyoruz. Buradaki büyük alana firma veya okulun adını yazabiliriz. Buraya okulun adını yazıyorum. OK düğmesini tıklıyoruz. Bu kısma resim numarası yazıyoruz.
Ve bu şekilde yazılarımızı da dolduruyoruz. Şu anda A4 antetimiz hazır. Bunu bir dosya olarak kaydedip çizimlerimizde istediğimiz zaman kullanabiliriz. Buradan kaydet düğmesini tıklayalım ve belgelerim klasörüne dik A4 ismini verelim buna ve kaydedelim. Daha sonraki derslerimizde biz bunu kullanacağız.